Merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Bildiğiniz üzere bir önceki videoda Almanya'daki 2 yılıma dair hem kendi izlenimlerimi, kendi yorumumu bu geçen 2 yılda ve özellikle bu 2 yıl içerisinde özellikle nelere dikkat etmek gerek diye bu anlamda bilgiler vermiştim. Bu doğrultuda birkaç bir şeyin üstünde durmuştum. Bunlardan birisi özellikle sağlık sigortasıydı. Orada da söylemiştim bununla alakalı daha detaylı bir video çekeceğim diye. Şimdi ben de bu videoda iki konu üzerine durmak istiyorum sizler için. Bir, sağlık sigortası. İki, anmeldung, yani adres bildiriminin önemi, nasıl yapılır, nasıl edilir, bir yere başka bir yere taşındığınız zaman ne yapmanız gerekiyor? Bunlarla alakalı bilgi vermek istiyorum sizlere. Yani bu konunun başlığı bu olacak. Bu iki konu üzerinde duracağım. Bunları açacağım. Çeşitli tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım size. Kendi gördüğüm, izlemlediğim şeylerin yorumunu yapacağım. Ve nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz, bunlardan bahsedeceğim size. Hadi gelin o zaman videoya başlayalım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Neden bu kadar her seferinde sağlık sigortasının üstünde duruyorum? Çünkü bildiğiniz gibi hepimizin önceliği, ilk önceliğimiz sağlık. Yani belki normal hayat akışında ilerlerken bunun pek farkında olmuyoruz. Ama başımıza da sağlıkla alakalı bir problem geldiği zaman hep ilk düşündüğümüz şey sağlığın ne kadar önemli olduğu oluyor. Bu yüzden hani ben her videoda, her seferinde bu konu açıldığında özellikle bunun üzerinde çok duruyorum. Yani sağlık sigortası gerçekten para kaynağınızdan önce bile, yani burada geçinmekte hani paraya da ihtiyacınız var. Bence ondan bile önemli olan ilk şey sağlık sigortası. Bu yüzden bu kadar çok üstünde duruyorum sağlık sigortası. Öncelikle şununla başlayayım o zaman. Sağlık sigortasını buraya gelirken nasıl halledebilirsiniz? Bu konu da aslında önemli bir konu. Çünkü vizenizi alırken önemli olan 3 tane ana başlık var. 1. Paranız. 2. Geliş amacınızı kanıtlayan belgeler. 3 de kesinlikle bir sağlık sigortanızın olması gerekiyor ki size vize versinler. Bu birçok ülke için geçerli. Schengen vizesi için geçerli. D tipi vize için geçerli. Yani neredeyse tüm vize türleri ve tüm vize alıp gideceğiniz ülkeler için geçerli. Bu yüzden ilk başta şöyle çözebilirsiniz. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi AT11 denilen Almanya ile Türkiye arasında bir anlaşma var. Bu anlaşma çerçevesinde yanlış bilmiyorsam Türkiye'deki SGK ile buranın AOK oluyor. Yani buranın SGK'sı bir anlaşması var. Bu çerçevede bu sağlık sigortasını yaptırabiliyorsunuz. Bunun için de bildiğim kadarıyla işte anne ya da babanızın SGK'sı olması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam bu şekildeydi. Olmazsa zaten detaylı bir şekilde detayını şeye yazarım, yani şartları nelerdir, nasıl faydalanırsınız onu açıklamalara yazarım. Şimdi yanlış da söylemiş olmayayım. Ücretsiz bir şekilde bu sigortayı temin edebilirsiniz. Bunu SGK'ya gidip hallediyorsunuz. Gene dediğim gibi ben kendim bu sigortayla gelmediğim için Sadece varlığını biliyorum. Duyduklarım var, ettiklerim var. O yüzden bu şekilde açıklamış olayım AT11'i. Detayları nasıl alırsınız, nasıl edersiniz, nedir, nasıl faydalanabilirsiniz? Bunu aşağı açıklamalara yazayım ben. Bunun dışında tabii ki <clears throat> seyahat sağlık sigortası yaptırabilirsiniz. Yani ben ilk geldiğim zaman öyle yapmıştım. Biraz daha uygun fiyatlı oluyor. Yani özel bir sigorta yaptıracaksanız eğer AT11 yaptıramıyorsanız. Bu yüzden seyahat sağlık sigortasını tavsiye ederim. Vize konusunda sıkıntı yaşatmıyor yani. Ben o zamanlar 6 aylık bir seyahat sağlık sigortasını 400-500 Türk lirasına yaptırmıştım. Ve vizede herhangi bir sıkıntı yaşamamıştım. Ama tabii şunu da söylemek isterim. Seyahat sağlık sigortasıyla oturma izni alamıyorsunuz. Yani geldiğiniz zaman burada başka bir özel sigorta yapmanız gerekiyor. Ama tabii ki o seyahat sağlık sigortası size zaman kazandırmış olur. Hem vizenizi almış olacaksınız çünkü. Hem de buraya geldiğinizde Allah korusun başınıza bir şey gelirse onu kullanarak hizmet alabilirsiniz. Bu sayede sıkıntı yaşamamış olursunuz yani. Öyle söylemiş olayım yani. Ve bu süreçte de siz daha iyi bir sağlık sigortası hem oturumunuzda kabul edilecek hem de yani bir daha güzel, daha içeriği kapsamlı bir sigorta almış olursunuz. O yüzden bu şekilde şey yapabilirsiniz. Bunun dışında da tabii ki gelmeden direkt hem oturumda kabul görebilecek daha düzgün özel sağlık sigortaları yaptırabilirsiniz. Ki eğer ki ailenizde anneniz veya babanızın şirketten dolayı sizi de kapsayan veyahut da kendisinin direkt özel yapıp ayda parasını ödediği bir sigorta varsa onun da kapsamlarına bakıp hani Almanya'da geçiyor mu, ne kadar geçiyor, nasıl geçiyor, o sigortayı da devam ettirip buraya gelebilirsiniz. Kısacası bu sağlık sigortası ilk başta gelirken nasıl halledeceğiniz kısmını bu şekilde anlatmış olayım yani. Ben kayda girdiğimde o kadar fazla yağmıyordu ama şimdi biraz şiddetini arttırdı. O yüzden böyle biraz karı da göstermek istedim size. Açıkçası Aachen, yani Alsdorf Aachen bu bölge o kadar iklimi kar yağmaya müsait bir iklim değil. Genelde soğuk ve <laughs> sert geçiyor kışlar. Ama böyle arada yağıyor. Ben de size bunu göstermek istedim. Şimdi ikinci kısma geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu da ilk kısımdaki, yani vize alacağınız süreçteki kadar önemli bir kısım. Seyahat sağlık, yani herhangi bir sigortanızı yaptınız, geldiniz. Buraya geldiğinizde yapmanız gereken çeşitli işlemler olabilir. Yani şunu söylemek istiyorum. AT11'inizi Türkiye'den aldınız SGK'dan, geldiniz buraya. Burada bir kez daha AOK'ya gidip orada sigortanızı onaylatıp bir kağıt almanız gerekiyor bildiğim kadarıyla. Herhangi bir problemle karşılaştığınızda hastanelerden hizmet alabilmek için. Onun dışında yani diğer sigortalarında gene bu tarz şeyleri varsa bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları özellikle bu aracıyı sağladığınız kurumlarla iletişime geçerek öğrenin. Bu da önemli bir nokta arkadaşlar. Özellikle dikkat edin. Yoksa Allah korusun başınıza bir şey geldiğinde böyle bir şey yapmadığınızda hizmet alamayabilirsiniz ve bu doğrultuda hizmet alsanız bile çok ciddi ücretler ödemek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden bu konuya da özellikle dikkat edin ve bu şeyi öğrenerek ona göre yapmanız gerekeni bir an önce yapın.
Evet, kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, sigortanıza gelmeden karar verdiniz, nasıl yapacağınızı hallettiniz, bir sigorta yaptırdınız, bu sayede vize aldınız. Sonrasında şuna dikkat ediyorsunuz sadece, oturma izninde o sigorta kabul ederler mi etmezler mi? Çoğunlukla dediğim gibi seyahat sağlık sigortası olmadığı sürece zaten kabul edeceklerini düşünüyorum. Bunu da yaptığınız zaman, yani o geçerli belgeyi aldığınız zaman ondan sonra sıkıntı yok. Kısacası sağlık sigortası böyle yani. Elimden geldiğince sizlere sağlık sigortasını özetlemeye çalıştım. Dediğim gibi buna dikkat edin. Çünkü artık Almanya'da yaşıyorsunuz, yani yurt dışında yaşıyorsunuz. Ve gerçekten insanın başına ne geleceği belli olmuyor. Küçük sağlık problemleri olabiliyor. Başka sağlık problemleri yaşayabiliyorsunuz. O yüzden benim en çok önemsediğim konulardan birisi bu. Videonun başında dediğim gibi o yüzden bu kadar üstünde duruyorum. Ayrıca bir video çektim. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Şimdi bir sonraki konuya geçebiliriz. Anmeldung konusu. Anmeldung adres bildirimi oluyor. Yani Türkiye'de yaptığımız ikametgah değişikliği gibi düşünebilirsiniz. Bu neden önemli? Hani neden bu videoda buna da bahsetme ihtiyacı duydum? Çünkü arkadaşlar Türkiye'deki gibi değil. Yani Türkiye'de örnek vermek gerekirse ben 2015 yılında liseyi kazandığım zaman İstanbul'a geldim. Ve 2019 yılına kadar aslında herhangi bir ihtiyacım olmadı. Normalde Türkiye'de aslında yapmam gerekiyordu çok büyük ihtimalle kanuni olarak. Ama bir ihtiyacım olmadı ve Türkiye'de bunun üstüne çok durulmadığı için bir sıkıntı yaşamadım. 2019'da artık o zamanki yerel seçimlerde oy kullanabilmek için Türkiye'de Konya'ya gitmek zorunda kaldığım için memleketime, yani ikametgahımın eski olduğu yere ikametgahımı değiştireyim demiştim. Çünkü bir de artık yani İstanbul'da yaşıyordum. Böyle 1-2 aylığına Konya'da bulunduğum için yani Konya'da kalması çok saçmaydı. Herhangi başka bir durum olduğu zaman da sıkıntı yaşamayayım diye Konya'da şey yaptım. Konya'dan İstanbul'a almıştım ama burada özellikle de göçmen olduğunuz için, yani bu ülkenin vatandaşı olmadığınız için, ki normalde zaten kendi ülke vatandaşları için bile bu durum geçerli yani. Almanya'da bildiğiniz üzere kanunlar, <laughs> kurallar çok fazla denetleniyor, yani Türkiye gibi değil. O yüzden bunu yapmanız çok önemli. Hep Alsdorf'tan Aachen'a gelirkenki tren istasyonu gösteriyorum, oradaki tren istasyonu. Böyle kar yağmış, kar yağdı ve çok güzel bir şey var, manzara var. Burayı da bir göstereyim istedim. Burası Aachen West durağı. Genelde gidip gelirken hep burayı kullanıyorum. Hem merkezin içinde hem de benim gidip geldiğim yerlere yakın olduğu için Aachen West'i kullanıyorum.
Evet, böyle küçük bir manzara arası verdikten sonra dediğim üzere bu yüzden bu konunun üzerinde duracağım. Şimdi sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Buraya geldiğiniz zaman bir ev bulduğunuzda, tabii ki şimdi geldiniz Almanya'ya, diyelim ki kalacak yeriniz yok. Şöyle bir gece yürüyüşü. Aachen'dan Alsdorf'a geldik. Eve doğru yürürken de Anmeldung hakkında söyleyeceğim şeyleri söyleyip en son bir özet yapıp videoyu da kapatayım diyorum arkadaşlar. Evet, lafı fazla uzatmadan devam edeyim anlatmaya. En son demiştim ki diyelim ki vizenizle, pasaportunuzla Almanya'ya giriş yaptınız. İlk girişinizi yaptınız. Yani bu demek istediğim şey şu anlama gelmiyor. Siz o girişi yaptınız, 2 hafta sonra Anmeldung yapmak zorundasınız değil. Çünkü olabilir, hani ev bulamamış olabilirsiniz. Evi buraya geldikten sonra arayacak olabilirsiniz ki hani çoğunlukla zaten internet üzerinden halledebiliyorsunuz, tabii ki ev bulabiliyorsunuz ama olabiliyor ki internet dışında da yüz yüze görüşerek ev bulma işiniz daha kolay oluyor. O yüzden hani başınıza böyle bir şey de gelebilir yani. O yüzden asıl önemli olan burada siz geldiniz bir ay sonra, 2 ay sonra diyelim ki bir ev buldunuz ve kira sözleşmenizi imzaladınız. Yani bir tarih vermem gerekirse mesela 3 Aralık. Bugün 3 Aralık'ta, 3 Aralık'ta bir ev buldunuz. Diyelim bu 3 Aralık'tan sonra işte 2 hafta süresi boyunca bir Anmeldung randevusu alıp gidip Anmeldung'unuzu yapmak zorundasınız. Eğer ki bu 2 hafta dolursa ona göre para cezası vesaire var. Yani cezaları var ki bu hani ciddi rakamlara kadar çıkabilir. Alsdorf'ta da her yer bembeyaz kar olmuş. Böyle eski tarzda gibi oldu gene Clausthal'deyken de böyle dışarı çıktığımda özellikle orada tabii amacım Clausthal'i göstermekti. O yüzden bol bol arka kameralarda çekim yapıyordum. Tabii ki Aachen'da çekmeye başladığım zaman çok fazla böyle bir fırsatım olmadı. Çünkü Aachen hem daha kalabalık bir şehir olduğu için hani etrafta çok insan oluyordu. Mümkün mertebe zaten videoları çekerken insanları kameraya almamaya çalışıyorum. O yüzden biraz zor oluyordu. Aachen'da yani dışarıda çekim yapmak oldukça zor oluyor hele gündüz vakti. Clausthal'de bu biraz daha rahattı. İnsan az olduğu için çevreyi gösterirken rahat rahat arka kamerada açıp videoyu ben de böyle seslendirme yapıyordum. Şimdi uzun zaman sonra bana da bir nostalji oldu böyle. Arka kamerada bir çekim yapmış oldum. Yani bu videonun çoğunluğu böyle arka kamerada benim konuşmamla oldu. Evet. Fazla uzatmayayım bu kısmı. Devam edeyim anlatmaya. Anmeldung'u 2 hafta içerisinde yapmanız gerekiyor dedim. Yoksa ciddi cezaları var. Bunun dışında Anmeldung nasıl yapılır? Bunu söyleyeyim, yani önemini söyledim neden yapmanız gerekeni. Anmeldung arkadaşlar bulunduğunuz şehrin durumuna göre değişir. Yani Aachen'a göre değişir ki yani eyalet içinde bile randevu alma şekilleri farklı olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Yani biz şu an Kuzey Ren-Vestfalya'dayız mesela. Köln'de farklı, burada farklı.
Monschau'da farklı, Alsdorf'ta farklı olabiliyor. Ben mesela bir önceki Clausthal'deyken Anmeldung'u yaparken o zaman şey yapmıştım. Clausthal'de mail atıyorduk. O devlet daire bölümüne, işte belediye bölümüne mail atıyorduk. Ben Anmeldung yapmak istiyorum diyordun. Onlar da ona göre sana uygun bir tarihte bir hafta sonra, 2 hafta sonra randevu veriyorlardı. Tabii ki şöyle bir durum da var. Bunu da söyleyeyim. Aachen gibi şehirlerde, büyük şehirlerde Anmeldung randevusu bulabilmek zor olabiliyor yani. Bazen işte siz sözleşmeyi yaptınız ama bir ay sonrasına, 2 ay sonrasına randevu verebiliyorlar. Hani şehir kalabalık, fazla gelen giden olduğu için randevu bulmak zor olabiliyor. Bu durumda da size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Genellikle gece 12 ve sabah 8.30 arasında günlük olarak randevular yenileniyor. Ya ben kendi Anmeldung randevumda da mesela Aachen'da yaptığımda ya çok olmadı yani, yeni bir eve taşınacağım için bir hafta önce falan bir Anmeldung yaptım mesela. Ve şöyle bir durum oldu yani. Şöyle söyleyeyim. Normalde randevu çıkmıyordu yani bir ay sonrasına kadar, Ocak ayının sonuna kadar randevu çıkmıyordu bana. Ama ben gece 12'de girdim bir gün ve 2 gün sonrasına o günlük yenilenen terminlerden, yani insanların vazgeçtiği randevulardan çıkan randevulardan bir randevu almıştım. Hemen kolaydı yani, bir internet sitesi var online randevu aldığınız Aachen'da. Oraya giriyorsunuz, kişisel bilgilerinizi veriyorsunuz. Ondan sonra size o randevuyu atıyor, o saate atıyor. Ve randevu saatinden önce orada olmanız gerekiyor bir 10-15 dakika önce. Ben o gün işte dediğim gibi 4-5 gün oldu. 4-5 gün önce gittim görüşmeye. Oraya girdim. Orada bana gelen bir QR kod vardı maille. Onu okuttum. Ondan sonra bana bir sıra numarası verdiler. Sıra numaram ekranda yanınca Bürgerservice yazan bir bölüm vardı. Oraya girip Wohnbescheinigung var. Ev sahibinizin sizin orada yaşadığınıza dair verdiği bir belge. Bunu zaten kira sözleşmenizi imzaladıktan sonra ev sahibiniz size verecektir. Orada yaşadığınıza dair. Yani Anmeldung rahat rahat yapabilmeniz için. Bu belge, pasaportunuz ve eğer ki vizeyle beraber şeyde değilseniz, Almanya'da değilseniz, yani oturumla beraber Almanya'daysanız oturum kartınızı veriyorsunuz. Bu sayede Anmeldung'unuzu yapabiliyorsunuz. Bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bu benim üçüncü evimdi. Bu yüzden böyle bir durumda da şöyle bir şey oluyor. Normalde ilk oturum aldığınız zaman oturumunuzun arka tarafında şey yazıyor. Yaşadığınız adres yazıyor. Bu adresi orada Anmeldung'unuzu yaptığınızdan sonra bir sticker aracılığıyla üstüne yapıştırıyorlar ve yeni adresiniz orada yer alıyor. Bu sayede de şunu yapmış oluyorsunuz yani. Anmeldung, Ummeldung ve Abmeldung diye geçiyor galiba. Üçlü randevu sistemi üçlü şekilde oluyor böyle. İşte, kayıt sildirme, kayıt yapma gibi ya da taşınma gibi çevireyim ben Türkçe'ye. O şekilde oluyor. Bunlar zaten otomatik olarak oluyor yani. Ben şimdi Aachen'da yaptığım zaman eski yere, eski gittiğim yere bunun bildirimi geçti. Benim oradan adresim çıkmış oldu yani. Bunu söylemek istiyorum. Taşınmanız gerektiği durumda da ikinci veya üçüncü adresinize taşındığınız zaman artık bu şekilde oluyor. Bunu söylemek istedim burada. Onun dışında da Anmeldung bu kadar basit bir şey aslında. Bu pasaportunuz, Wohnbescheinigung'unuzla gidiyorsunuz.
Bana şey sordu, eski evinden hala adresin var mı orada, hani hala orada yaşıyor musun dedi. Yok dedim. Tamam dedi. O zaman tamam dedi. Burada mı yaşayacaksın artık dedi. Bu adreste mi? Evet dedim. 5 dakika sürdü sürmedi. Bir tane imza aldı. Belgeyi doldurduktan sonra kontrol edip imzamı verdim. 5-6 dakika içerisinde bitti. Şehre yeni gelenlere verdikleri bir poşet vardı. O poşetin içinde işte şehirle alakalı çeşitli bilgilerin olduğu bir poşette onu verdiler. Ondan sonra çıkmış bulundum. Yani Anmeldung bu kadar kısa süren bir şey. O kadar uzun süren bir şey değil yani. Bu şekilde yani Anmeldung veya taşındığınız zaman adres değişikliği yapacağınız zaman bu şekilde yapıyorsunuz. Bunun dışında ama ilk başta dediğim gibi şehirden şehire randevu alma sistemi değişebiliyor. Kimi zaman bazı şehirlerde gidip devlet belediye dairesine orada ben Anmeldung yapacağım deyip oradan da almanız gerekebilir. Ya da online bir şekilde alabilirsiniz ya da mail atarak almanız gerekebilir yani. Anmeldung almak, yapmak bu şekilde oluyor. Yavaş yavaş sona geliyorum. Anmeldung'un önemi, ne kadar zaman sonra yapmanız gerektiği, nasıl yapacağınız, randevuyu nasıl alacağınız, taşınmanız gerekirse nasıl olacağı konusunda bilgileri verdim size. Bunun dışında siz Anmeldung yaptıktan sonra ilk defa Almanya'ya geldiniz ve Anmeldung yapıyorsanız eğer size 2 hafta sonrasında yaklaşık 2 hafta içinde bir Steuer ID geliyor. Vergi numaranız geliyor. Bunu kesinlikle kaybetmeyin. Bu size özel gelen bir şey. Bunu burada işe girerken vesaire kullanıyorsunuz. Bunun dışında bir nokta daha var. Siz yaptıktan sonra 2 hafta içinde o adres için sizin ödemeniz gereken bir televizyon vergisi var. Rundfunk olarak geçiyor. Bunu ödemek zorundasınız. Televizyon kullanın, kullanmayın. Ödüyorsunuz, mecbur ödüyorsunuz. Yanlış olmasın ayda 17-18 euro. İsterseniz 3 aylık, 6 aylık veya senelik olarak ödeyebiliyorsunuz. Ona göre seçebiliyorsunuz. O da önemli bir vergi, ödemek zorunda olduğunuz bir vergi. Eğer ödemezseniz onda da ciddi cezalarla karşılaşabiliyorsunuz. Onu da yakın zamanda, ilerleyen zamanlarda bu nedir, nasıl yapılır, nasıl edilir, onunla alakalı böyle açıkladığım bir video atarım. Çünkü önemli bir nokta. 2 hafta içinde kaydınızı yapmanız lazım o posta size geldikten sonra. Online veya posta ile kayıt yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben onu gene detaylı bir şekilde ilerleyen videolarda açıklayacağım, anlatacağım nasıl yapıldığını. Hem de sizlere yardımcı olması adına, özellikle hani buraya gelmiş insanlara yardımcı olması adına. Anmeldung yaptıktan sonra da dikkat etmeniz gereken iki husus bunlar var. O Steuer ID kısmı ve Rundfunk kısmı. Bunun dışında dediğim gibi yani burada birçok işinizi halledeceğiniz zaman Türkiye'deki gibi sözlü olarak ben burada yaşıyorum demeniz yetmiyor. Bunu oturumunuzda veya Anmeldung kağıdınızda kanıtlamanız gerekiyor. Aynı zamanda oturum görüşmesine gittiğiniz zaman, bu tarz görüşmelere gittiğiniz zaman o Anmeldung'da size Anmeldung Bestätigung olması lazım. Böyle bir belge veriyorlar ve bu belgeleri orada kullanmanız gerekiyor. O yüzden Anmeldung yapmak bu kadar önemli.
Ki yani Almanya bu konulara çok dikkat eden hassas bir ülke. Anmeldung yapmadığınız bir yerde uzun süre yaşadığınız tespit edilirse vesaire cezalar yiyebilirsiniz. Sona doğru toplamam gerekirse sizlere bu videoda sağlık sigortasında ki önemli 2-3 noktadan bazı şeylerden bahsettim. Gene detaylı kısımlar aşağıda yer alacak. Bunun dışında Anmeldung'da önemli noktalar neden önemli bunlardan bahsettim ettim. Sonrasında da neden şey yaptığını. Kısacası bu videoda sizlere elimden geldiğince Anmeldung ve sağlık sigortasını anlatmaya çalıştım yani. Benim için de eski zamanlardaki bir video kaydı alma şansı oldu. Onu söylemek istiyorum. Umuyorum ki videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Bu sayede bana destek olmuş oldunuz. Merak ettiğiniz konular varsa artık yorumlar tekrardan aktive ettim. Oradan bana sorabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.